Masal, bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Baban sana bir sürpriz hazırlamış.
Ne?
Görmek ister misin? Acaba nerede? Nereye koydu ki? Yürü bakalım. Aa, nereye koydu acaba ya?
Burada mı?
Burada mı? Orada değil, burası banyo.
Yok.
Ay nereye koymuş olabilir ya? Burada mı? Burada da yok. Aa, tuvalette de yok. Acaba senin odanda mı? Allah Allah.
Bu mu?
Burada da mı yok? Şöyle bir iyice dolaş bakalım ya. Aa, sürpriz koydum ona dedi.
Bu çok Ya.
Bence yeterince iyi bakamadık bu odaya.
Olamaz. Bu nerede lan?
Nerede bu sürpriz ya? Gel bakalım, gel bir şöyle bak iyice. Ay nereye koydu ki ya?
Nerede?
Nerede?
Dolabıma bak.
Bak bakalım dolabına da bir.
Yok.
Allah Allah, bu babası da ya.
Nasıl?
Ne olmuş? İnanmıyorum.
Benim istediğim kitap.
Senin istediğin gitar mı? Ne zamandır istiyordun bunu?
<laughs>
Ya bu bizim geçen gün beraber görüp beğendiğimiz gitar değil mi kırtasiyede?
Açacağım.
Baba hemen gitmiş almış mı sana? Ay yavaş kız. Aa, askısı da var boynuna asmak için. Masal.
Ben açmak istiyorum.
Hı, tamam asalım dur. Şöyle açalım. Vay canına. Bak bir tarafını şuradan geçireceğiz. Heh.
Açıyorum mu? Nerede bu?
Diğer tarafını da şuradan aşkım. Şuradan ver.
Ben
Heh, oradan geçir. Ayırma da kırılır.
takamıyorum. Taktım.
Dur. Ben takayım. Gel bakalım. Evet, işte açtık Masal. Hadi bir çal bakalım, bize güzel bir şarkı çal.
La la la. Çiçek güzel. Kırmızı topradı. Kuşlar eder. He!
<laughs> Ay yavaş. Çok mu mutlu oldun?
Anne ben elimle çalmak istiyorum.
Tamam, elinle çal ama bize güzel bir şarkı çal. Ha, oraya mı takılıyor?
Anne bunu, anne bunu.
Vay, onu ben bilmiyordum ya. Sen nereden biliyorsun bu numaraları? Dur, yanlış yere taktın ama. Getir şuraya şöyle. Heh. Ay düşüyor ama. Ben bunu tutayım da kaybolmasın. Sen çal. Güzel bir şarkı çal ama bildiğin şarkılardan.
Na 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 na.
Hayır, sözlü şarkı olsun ya. Sözlü şarkı olsun. Mesela Mesela Atatürk şarkıları falan söylüyorsun, onlardan olabilir ya da tekerlemeler falan söylüyorsun ya.
Tamam. Tamam. Ne?
Bize bir konser ver hadi bakalım.
Limonlu tarçın. Den den den. Den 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 den. Den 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 den. Den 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 den.
Hayır, bu şarkı hiç güzel değil. Beğenmedim, değiştir.
Hayır, ben limonlu tarçın istiyorum.
Limonlu şarkı ama sen limonlu şarkı dın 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 diyorsun. Öyle bir şarkı olamaz ki.
Limonlu tarçın pom pom. Anne kapayım dediğim için bak.
Tamam. Pamuk sen de dinle. Au, au. Heh, Pamuk da şuraya otursundur. Otur bakalım Pamuk. Şimdi masal dinleyeceğiz, tamam mı? Au, au, au.
Anne versin onu.
Vereyim.
Hayır hayır onu değil bu.
Ha bunu mu? Tamam. Şu şeyi söylesene. Dur, nasıldı o şarkı? Bir dakika. Ee, Atatürk çocuklarıyız nasıldı ya? Masal.
Hayır. Na, hayır ben başta bir tane.
Tam başka bir şarkı söyle.
Anne bunu nasıl tutuluyor?
Şeyi söylesene, mini mini bir kuş konmuştu. Onu sen tutmuyorsun bak. Bu böyle asılı duracak. Bir elin burada duracak. Bir elin de burada duracak. Heh, evet aynen öyle. Mini mini bir kuş donmuştu'yu söylesene.
Ara. Tamam. Mini mini bir tuştan mutlu.
Uzağa git biraz.
Sana sana tanıtıma utar. Bir.
Ya ama sen <laughs> uyduruyorsun şarkıları.
Hadi anne birlikte.
Hadi bir, iki, üç.
İş.
Mini mini bir kuş donmuştu.
Bir tuştan mutlu.
Biraz uzağa gider misin? Orada dur.
Ben de çok mutlu.
Aldım onu içeriye.
Dım onu içeri. Dit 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 öptüm diye.
Pır pır ederken canlandı.
Kendi anneanne.
Ellerim bak boş kaldı.
Hemen.
Pır pır ederken canlandı.
Kendine çene ne ne ne.
<laughs>
Bak ana buradan da papa.
Oradan ne yapılıyor? Akordu yapılıyor değil mi anneciğim?
Ben ne yaptım?
Sen yap şimdi akordunu güzelce ayarla. Bozulmuştur belki.
Ne yaptım? Hazır mısın anne?
Bir güneş gibi
Ardından hayat acıyor.
karanlık ufukları.
Hayat acıyor.
Gözleri ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları.
Köpeğini mi özledin?
Tamam.
Gitarına ne oldu? Şarjı bitti artık. Hmm, tamam.
Çağırıyorum.
Söylüyor musun? Bir daha mı söylüyorsun? Bu sefer ne söyleyeceksin?
Bozuldu da onun yapma.
Ha, tamam.
Dene. Şimdi babam bozmuş dene. Onu yapmaya çalışıyor.
Ah babası. Baban ne ara geldi de bozdu Masal? Baban evde bile yok. Nasıl gelmiş bozmuş olabilir?
Evet no.
O sana sürprizini bırakmış, işe gitmiş.
Onu kim yaptı? Kim?
Kim yaptı?
Hemen arayalım. Hadi arayalım anne.
Kimi arayacağız?
Hadi hemen.
Polisi mi arayacağız?
Hayır, hayır. Evde bir ihtimal hemen onu.
<gasps> Evde birisi mi? Aman tanrım, evde kim olacak?
Hemen polis.
Sen istersen bir polisi ara önce, haber ver evde biri olabilir diye. Hemen ara.
Tamam. Polis, polis. Hemen de. Evimize hırsız girdi.
Hemen gelsin, çabuk çabuk.
De, evet, evet. Hadi hemen de.
Sirenleri açsın da gelsin.
Evet, trende de açtılar. Tamam mı polis?
Olabilir mi ki?
Tamam mı? Evet, evet. Evet dedi.
Masal, olabilir mi, evimize biri girmiş olabilir mi?
Nani, nani dedi.
Ah, polis bey.
Ne?
Siz misiniz polis? Kızım evimize birinin girdiğinden şüpheleniyor da.
Hı?
Olabilir mi? Lütfen evimizi arar mısınız birisi var mı diye?
Tamam. Yok.
Yok mu? Tüh, yanlış alarm herhalde. Kusura bakmayın, sizi de gece gece rahatsız ettik.
Evet. Ama bayağı açtı olmadı.
Öyle mi? Kusura bakmayın, bir dahakine daha dikkatli oluruz.
Köpeğimiz de daha çok güzelmiş.
Evet, kızımın köpeği adı Pamuk.
Pamuk.
Hı hı.
Pamuk. Çok güzelmiş. Yürüyebilir mi?
Ya çok yürümeyi sevmiyor. Hep yatıyor Pamuk böyle.
Tamam. Onun köpeği var mı?
Onun kıyafeti yok maalesef. Daha büyümediği için almadık. Biraz büyüyünce alacağız.
Da. Da da. Anneciğim. Anne.
Efendim anneciğim?
Polis ben dedi. Ay. Polis ben dedi. Ay. O bendim.
Polis sen miydin? Ya inanmıyorum, beni kandırdın mı?
<laughs>
Ben de gerçekten polis geldi zannettim.
Polisler devam etti dedi.
Ay inanamıyorum ya, çok korktum.
<laughs>
Sen beni kandırdın, beni hep kandırıyorsun.
Nani nani demedi polis hala.
Hı.
Anne, motorum ne olmuş?
Hı, düzelttik. Senin biraz uykun gelmeye başladı herhalde.
Anne.
Heh.
Anne, hadi köpeğim için ben gitarımı alıp geliyorum hemen.
Tamam hadi al da gel bakalım.
Canım. Ben geliyorum hemen. Çeker, saç. Ben her şeyimi alıp gel.
Al bakalım sen kemiğinle oyna.
Araç.
Ay düştü. Ne yapacaksın onları?
Araç. Daha köpektim. Içeceğim.
Ben istemiyorum.
Tamam.
İstemiyorum, ben sevmiyorum.
Şunu sor anne.
Tamam teşekkürler, yeterli. Yeterli. Yeterli, istemiyorum.
Ben zaten kendime dökeceğim.
Ha öyle mi? Tamam, özür dilerim. Benim üstüme döktün.
Anne.
Efendim.
Şimdi hatırlatta da bayımın ama dişimi gösterebilir miyim?
Boyama yapma etkinliğini arkadaşlarına yarın gösteririz. Çünkü artık geç oldu. Yatma vaktimiz geldi. Gitar sürprizini de aldık babandan. Tamam mı?
Hayır. Daha bir tane daha çiftlik var.
Başka sürprizimiz yok artık. Bugünlük sürprizlerimiz bu kadardı.
Söyleyeyim mi? Boran, Boran.
Ha, balon.
Ama el sana kestim.
Tamam.
Anne, artık tatlarımı buradan resimimi gösterebilir miyim?
Göster bakalım. Bir tane en sevdiğini göster. Sonra da videomuzu kapatalım.
Ay ikisini de, hepsini.
Tamam. Tamam, göster bakalım. Evet, bunları Masal kendisi kesmiş arkadaşlar.
Bu ne oldu?
O bir tane zaten anneciğim.
Duyamadım.
Görebiliyoruz biz buradan, çıkarmana gerek yok.
Baksana hakikaten.
Hmm, sayıları öğrendik burada, değil mi?
Atı. Evet.
Evet.
Videonun çekimi daha bitmiyor. Çünkü sadece bu kadar, sonra da videomuzu kapatıyoruz.
Hı hı. Onun içinde bir şey yok anneciğim. Boş.
O da boş. Bak şöyle yaparsan arkadaşların daha rahat görür. Hiç çıkarmakla uğraşma. Bak böyle gösterebiliyoruz. Evet, burada bir labirenti var. Burada çocukları kesmiş <laughs> masal. Evet, değişik bir çalışma yapmış arkadaşlar. Değişik bir dosyalama. Vice balık yapmışız burada. Onlar boş. Şurada arkada var herhalde bir tane anneciğim. Şurada bak. Heh, bak.
Ona bir tane tane daha mı?
Evet bak şurada var.
Ona bir tane tane daha doldurmamız lazım.
Evet, yarın artık, tamam mı? Hadi bakalım şimdi.
Ana dur, ben kitap, ben kitapta ne yaptığımı bir şey varsa onu çizeyim, tamam mı?
Tamam Masalcığım, sonra, şimdi değil.
Dur bakayım.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Aç, aç, aç. Açtım videoyu.
Görüşürüz.